Merhaba aktüel severler, Fırsat Günleri kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda BİM'e 29 Mayıs Cuma günü hangi ürünler geliyormuş, orijinal katalogdan detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Bakalım neler varmış. Evet arkadaşlar, Dijitsu'dan 55 inç 4K uydu alıcılı smart televizyon geliyor. 140 ekran. Kendinden Wi-Fi'li, yani hiçbir şekilde kabloyla internetle uğraşmıyorsunuz. Direkt kablosuz bir şekilde internete bağlanıp Netflix, Puhu TV, YouTube, Blue TV gibi uygulamaları kolayca edinebiliyorsunuz. Ve Google Play'den uygulama da indirebiliyorsunuz. İsterseniz oyun malzemeleri alıp oyun da oynayabiliyorsunuz. Onun dışında 3 tane HDMI çıkışı var. 3 farklı cihaz bağlayabiliyorsunuz. Ve bu kadar donanımlı bir cihazı 2299 liraya veriyorlar arkadaşlar. Gerçekten mükemmel bir indirim yapmışlar. Normalde şu anda internete bakabilirsiniz. 2800, 2900, 3000 arası değişiyor fiyatları. Kumtel gazlı set üstü ocak geliyor arkadaşlar. Kendinden çakmaklı, 4 gözlü, doğalgazdan LPG'ye dönüşmeye uygun eğer ev dışında bir yerde kullanılacaksa. Paslanmaz inox ince gövdeden oluşuyor ve fiyatı 299 TL. Evet, Altus'tan baskül var arkadaşlar. Maksimum 150 kilo taşıma kapasiteli LCD ekran, dijital ekran. 6 mm temperli camdan oluşuyor. Ayakların kaymaması için kaydırmaz bir tabandan oluşuyor arkadaşlar. Otomatik başlama özelliği var ve bu ürünün fiyatı da 49.90. Fakir markasından blender robotu seti geliyor arkadaşlar. 1700 watt gücünde iki farklı hız ayarı var. Paslanmaz çelik blender ayağı ve çelik çırpıcısı var. Ekstra yanında 600 ml kapasiteli ölçüm kabı veriyorlar. Onun dışında kendi haznesi de 1500 ml, yani 1,5 litre. Paslanmaz çelik doğrama, dilimleme ve rendeleme bıçağı da veriliyormuş arkadaşlar. Bu ürünün fiyatı da 199 TL. Farklı renk seçenekleriyle hazneli rende var arkadaşlar. 4.95. Kare süzgeç geliyor arkadaşlar. 9,5 litre kapasiteli. Farklı renk seçenekleri mevcut. Fiyatı 9.95. Şekilli krep tava geliyor. Renkli kulp tasarımlı. Yanmaz yapışmaz. Her biri 12,5 lira. Paşabahçe'den kapaklı cam kavanozlar geliyor arkadaşlar. Ama kapakları vidalı veya contalı değil. Yani hava alıyor içerisi. O hava almaması gereken şeyler koyamazsınız. Küçük boyu 13,5 lira, orta boyu 15,5 lira, büyük boyu ise 17,5 lira. Contalı dikdörtgen saklama kapları geliyor arkadaşlar. Üçlü set halinde farklı renk seçenekleri mevcut. 13,5 lira. Altlıklı kaşıklık geliyor arkadaşlar. Farklı renk seçenekleri mevcut. 4.95.
Kalp granürlü küçük kase geliyor arkadaşlar. 2,5 lira. Yine kalp granürlü büyük kase 8,5 lira. Lav kilitli saklama kabı 7,5 lira. Rakle'den üçlü ayaklı dondurmalık 18,5 lira. Evet, kataloğun bu sayfasındaki bütün ürünler 2 yıl garantili arkadaşlar. 4K Wi-Fi Air aksiyon kamerası geliyor arkadaşlar. 12 megapiksel sensörü var. 2.0 LCD ekranı var. 170 derece geniş açı çekebiliyor. 4 kata kadar yakınlaştırabiliyorsunuz. Ve suyun 30 metre derinliğine kadar su geçirmezlik özelliği var. Bu ürünün de fiyatı 349 TL. Polo Smart'tan taşınabilir 30.000 miliamperli şarj aleti geliyor arkadaşlar. Yani bu 30.000 miliamper çok fazla alışık olduğumuz bir görüntü değil. Şöyle normal sıradan bir telefonu ortalama 9-10 kez şarj edebiliyor. Çok küçük bir cihaz değildir arkadaşlar. Yani yanınızda taşırken zorlanabilirsiniz. Ürünün üzerinde 2 adet USB var. Biri hızlı şarj, biri normal şarj. Bu ürünün de fiyatı 119 TL. Akrobat USB LED lamba geliyor arkadaşlar. Aydınlatma gücü 1500 lümen, oldukça kuvvetli. Üzerinde 28 adet LED bulunuyor. Üzerinde USB bulunan bütün her şeyden elektrik alabilirsiniz ve bu ürünü çalıştırabilirsiniz arkadaşlar. 50.000 saat LED ömrü varmış. Yani 50.000 saat garanti veriyorlar çalışacağına. Bu ürünün de fiyatı 14.90. Bluetooth speaker geliyor arkadaşlar. Fiyatı 49.90. Yine Bluetooth kulaklık geliyor arkadaşlar. Fiyatı 75 lira. Işıklı şarj kablosu çeşitleri geliyor arkadaşlar. 1.2 metre kablo uzunluğu var. Fiyatı 9.95. HP kablosuz mouse geliyor arkadaşlar. 59.90. Mikrofonlu karaoke hoparlörü geliyor arkadaşlar. 1200 mAh şarj edilebilir bataryaya sahip, LED ışıklı ön panel, 10 watt hoparlör gücü var. Şarjlı olduğu için ev dışı yerlerde de, yani priz gerektirmeyen yerlerde de kullanabilirsiniz. Fiyatı 99.90. Akülü vidalama seti geliyor arkadaşlar. Paket içeriği 10 parçadan oluşuyor. Bu ürünü şarjlı matkap gibi düşünmeyin. Biraz daha küçük, hafif şeyleri sıkmak için, yani o kadar şarjlı matkap kadar güçlü bir cihaz değil. Fener özelliği var. Sıkmak için tuşuna bastığınızda ışık yanıyor ucunda. Onun dışında uç tutma özelliği var. Yani ucu mıknatıslı, parçaları düşürmüyor. Şarj gösterme ışığı var. Bu ürünün de fiyatı 119 TL. 26 jant 21 vites bisiklet geliyor arkadaşlar. Çelik fren sistemi, metal fren ayakları, indeks vites sisteminden oluşuyor. Fiyatı 459 lira. Şişme mat geliyor arkadaşlar. 79.90.
Otomatik çadır geliyor. 2 metre yüksekliği, 150 santim uzunluğu, 110 santimde genişliği var. Tek harekette kolay açma kapama sistemi var. Su geçirmez kumaş yapısı var. Sinekli kapı ve pencereleri var arkadaşlar. Bu ürünün de fiyatı 139 TL. Silikon katlanabilir matara geliyor arkadaşlar. 500 ml kapasiteli, 29.90. Yine alüminyum kamp matı geliyor arkadaşlar. 6 mm kalınlığında, ısı yalıtımlı, 180'e 50 santim ebatlarında, fiyatı 19.90. Katlanabilir alüminyum kamp sandalyesi geliyor. Kırılma ve bükülmeye karşı dayanıklı, su itici özellikli, fiyatı 59.90. Kafa lambası geliyor arkadaşlar. 7 farklı modu var. Aynı zamanda başınıza takacağınız kısmı da ayarlanabiliyor. Fiyatı 39.90. Portatif kampçı masası su geçirmez kumaştan oluşuyor. Fiyatı 49.90. Yine doğada çok işimize yarayacak sivrisinek uzaklaştırıcı bileklik geliyor arkadaşlar. Fiyatı 49.90. 7 farklı düşük frekansta sesler çıkarıyor. Bir tane tamamen sessiz modu ile uykuda da kullanılabiliyor arkadaşlar. Çakmak taşlı kamp bıçağı geliyor arkadaşlar, 59.90. Katlanabilir kampçı kazma ve küreği geliyor, 39.90. Yine kampçı baltası paslanmaz çelik malzemeden üretilmiş, 39.90. Spor çantası geliyor arkadaşlar. 40 litre taşıma kapasitesi var. Omuz askısı var. Taşıma kulplu, 28.90. Pilsan'dan havuzlu toplu kaydırak geliyor arkadaşlar. Paket içeriği şu şekilde: bir adet kaydırak, bir adet şişme havuz, bir adet havuzu şişirebileceğiniz pompa ve 100 adet top geliyor. 149 lira. Bu zor günlerde çocuklarımızı evde tutabilmek için gayet güzel bir paket. Aynı zamanda isterseniz topla, isterseniz de içine su doldurarak da kullanabilirsiniz. Gayet kullanışlı bir ürün arkadaşlar. Yine Pilsan'dan 3 tekerlekli bisiklet geliyor arkadaşlar. 35 kilo taşıma kapasitesi var. 49.90. 5'i bir arada scooter geliyor arkadaşlar. Bu gayet ilginç bir tasarım olmuş. Işıklı ön tekerlekleri mevcut. Oturma paneli var. Sırt destekli scooter olarak kullanıma uygun. Yani oturma panelini çıkarıp ayakta da kullanılabiliyor. Ebeveynler için halkalı tutma yeri var. Yani siz de arkadan yönlendirebiliyorsunuz aynı zamanda. Birçok farklı kullanım çeşidi var. Fiyatı 249 TL. Martı yayınlarından 8 çeşit koparmalı boyama kitabı geliyor arkadaşlar. 4,5 lira her biri. Barbie'li kek ve pizza oyun seti geliyor arkadaşlar. 24.90.
Yine Martı Yayınlarından Yaşasın Okuyabiliyorum adlı serisi var arkadaşlar. 8 çeşit, her biri 1 TL. Dörtlü mini oyun hamuru seti geliyor arkadaşlar. 4 farklı renk hamur ve kalıplardan oluşuyor. 5.95 fiyatı var. Manyetik alfabe tableti geliyor 12.90. Kadın erkek terlik çeşitleri geliyor arkadaşlar. Kadınlar için 36'dan 40'a kadar numaralandırılmış. Erkekler için de 40'tan 44'e kadar, fiyatı 15.90. Çocuklar için ise ışıklı terlik geliyor arkadaşlar. Fiyatı 19.90. Yine kız erkek çocuklar için 32-35 numaraları arasında aqua bez ayakkabı geliyor arkadaşlar. Her biri 17.90. Yine kız erkek çocuklarına lisanslı tişört geliyor. 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9, 10 yaşlar için her biri 11.90. Evet, uyku problemi çekenler için ortopedik yastık geliyor arkadaşlar. 50 x 32 x 10 santim ölçülerinde 660 gram ağırlığı var. 27,5 lira. Lüks şark kilim geliyor arkadaşlar. 80'e 150 santim ebatında 18.90 fiyatı var. Farklı model ve renk seçenekleri mevcut. 160'a 160 sofra bezi geliyor arkadaşlar. Yine farklı renkleri var. 6,5 lira. Bavul organizer seti geliyor arkadaşlar. 6 parçadan oluşuyor. Küçük boy, orta boy ve büyük boyları var. Herhalde ikisinin hepsinden ikişer tane var. Fiyatı 19.90. Ayakkabı hurcu 9.95. Çekmece düzenleyici 7.95. Çanta düzenleyici 8.95. Raf düzenleyici 8.95. İki gözlü bez çekmece 14.90 ve son olarak çok amaçlı büyük kutu 16.90. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Beğen butonuna basarak ve abone olarak bize destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese sağlıklı günler.